Şey yapıyoruz. Hepinize merhaba YouTube. Bugün yayındayız ve Self-Isolation oynuyoruz. Kendisi koronanın yandan yemiş bir versiyonunun oyun yapılmış hali. Korku oyunu diye geçiyor ama korku oyunu olduğunu pek düşünmüyorum. Teşekkürler, başlayabiliriz. Burada oyunun sesi geliyor mu size? Kalite şöyle olsun. Düşürelim kaliteyi azıcık. Kamera sadece bende mi donuyor? Hmm, başladık mı şimdi yine? Drop olmaya. Drop muyuz değil miyiz? Ha, oyunun sesini... Tamam. Şöyle yaptım. Oldu mu iyi? İyi olduysa devam ediyoruz. Okey. Twitch. Şunu. Şöyle yapayım. Ha. Tamam. Hay YouTube emotum yok. Çıldıracağım. Tamam. Yeni kayıt. YohSeo olarak başladık YouTube. Yayındayız. Böyle salak saçma oyunları oynuyoruz. Siz de gelebilirsiniz. Sohbet ediyoruz. Sohbetim sarıyor. Yeni yeni ünlenmeye başladık. Şu an on bir kişi izliyor. Hatta ben de şey oldum. What the fuck oldum. Çünkü sağ tık telefonu açar. Tamam. Telefondaki ev butonuna basılabilir. Oyun Steam'de bu arada Self-Isolation dokuz liraydı. Ay. E çeşitli nesnelerle etkileşim. E Olga ile konuş. Karım. Oyun bu arada yayına nasıl gidiyor şu an? Donuyor mu yayında yine? Hı. Sen misin? Bu kızımmış. <laughs> Donuyor. Böyle direkt ba- söylemezsin be. Kapat. Ah, burada. Olga ile konuşmak. Olga. Günaydın Dimitri. Bütün işten sonra, ay bugün işten sonra alışverişe gideceğim. Satın almamız gereken ne var? Ne almamız gerekiyor? Elindeki para miktarı on bin. Sadece gerekli şeyler. Hiçbir şey para biriktirmemiz gerek. Ee, gerekli şeyler, bazı istediğimiz şeyler. İstediğimiz şeyleri de alalım ya. Gerekli şeyleri ve bazı istediğimiz şeyleri al. İyi çalışmalar. Sana da ilk, ee, Anna buna çok sevinecek. Aile ile ilişkiler geliştirildi. Ay, oyunum dondu.
Yeni bir Telegram mesajım var. Bu mu? Hah. Günaydın. Bildiğiniz gibi birçok şirket çalışanlarını uzaktan çalıştırmaya, çalışmaya devretti. Biz bunu da yapmak zorundaydık. Bilgisayarınızı ve e-postanızı kurduk. Göreviniz oldukça basit. Başvuru yapan altmış beş yaşın altındaki kişilere Q R kodlarını göndermen gerek. Pandemi çok hızlı yayıldığı için programımızı olabildiğince hızlı yaptık. Programımız, programcılarımız bunu basit yaptı. Sadece Q R kodu verdiğimizde bas, kodu geçersiz olanlara verme, bilgisayara otur ve Q R program üzerine çalış. İnsan eşiniz yazar. Olur öyle. Senle de konuşayım hadi. Yaşasın, bugün tatlı olacak. Nasıl kızsın sen? Hmm, mail. Q R kodu verme kuralları. Kişi altmış beş yaşında olmalıdır. Tamam, o kadar. Ya, ay, altmış beş yaşın altında olmalıdır. Koronavirüs. Sevgili vatandaşlar, dikkat, önemli bilgi. Ülkemiz tehlikeli bir virüsle karşılaştı. Soruna Covid on dokuz. Wow. Ülkemizde ilk ölümlü vaka altmış beş yaşındaki bir erkeğe ait. Hükümetimiz kitlesel enfeksiyonları önlemek için bir kendine, önlemek için bir kendi kendine tecrit rejimi geliştirmeye karar verdi. Tiyatrolar, müzeler, sergi merkezleri bla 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 kapatıldı. Tüm kültürel etkinlikleri iptal edildi. Evinizden bla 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 bla. Kart altmış beş falan falan. Tamam. Çalışmaya hazırım. Evet. Kızın okula gitti. Karım işe gitti. yirmi sekiz yaşında. Belgrad barmen diyorlar. Aa, kırk üç yaşında. altmış beş yaş altı değil mi? altmış. altmış yedi buna vermiyoruz. kırk buna veriyoruz. on dört buna veriyoruz. Yayına bir şeyler, e, yayın şey. Oyun donuyor. otuz bir sıfır elli bir. İnternette bir sıkıntı var sanki. Bakayım. Oo. Doğru. Bitrate'im çok uçmuş. sekiz bin değil de bunu da altı bin bitrate verelim. Oldu mu? Okey miyiz şu an? Geldi mi? Düzeldik mi?
Güzelmişiz. Bitrate'i düşürdüm. Ee, bu altmış sekiz yaşında. Hayır. on sekiz yaşında. Q R ver. Şu an iyi. Okey. Ne oluyor lan? Bunlar ne? Bilgisayarın oturup Q R kodu. Bir şeyler bozulmuş gibi görünüyor. Selam, işimi tamamlayamıyorum şu anda. Sunucuya bağlı. Sunucumuz çöktü. Çalışma saatim bitti yarına kadar. İşten geldim. Daha iyi. Çık. Karının eve yemek getir. Para. Ha. Olga Dimitri lütfen faturaları öder misin? Ödeyeyim canım. Nerede faturalar? Bu mu? Günlük fatura. Gel otur, gösteri başlamış. Dur. Geçen hafta beş G kulesini tahrip eden evsiz ve stüdyoya davet etmiştik. Nasıl bunlar hakkında ne söyleyebilirsin? beş G kötüdür. Bunların hepsi hükümetin. Ne garip bir gösteri. Uyku zamanı. Evet, yaptıkları tek şey bu. Bla bla bla. Uyku zamanımız gelmiş. Hayır. Uyuduk. Bu nasıl bir uyku? Tuvalete git. Telefonumun fener ışığı var. Neden tuvalete gidiyorum ki? Elini yıkasaydın gerizekalı herif. Hemen gerek. <laughs> Birinci gün başlangıç. Bu kendini izole etmenin ilk günüydü. Kodları doğru verdim ve ceza almadım. Yiyeceklerden tasarruf etmeye karar verdim. Gece uyuyamadım. Paran yüz kırk azaldı. Aileyle ilişkiler mükemmel olmuş. Stres seviyesi azalmış.
Alışverişe git. Alışverişle ilgili karımla konuşmam gerekiyor. Karımız mutfakta galiba. Sen de donuyor. Şu an bitrate iyi. Oyun bende de donuyor. Sadece oyunla alakalıysa oyun bende de donuyor. Günaydın diyeyim. Az önce Dimitri o çınlama sesi neydi? Nasıl iyi uyudun? Kabuslar gece ben uyudum. O çınlama sesi. Camdan dışarı baktık da jumpscare çıktı, oydu. Ben gece iyi uyuyamadım. Ay çok donuyor oyun. What the fuck? Endişelenme. Muhtemelen ilk iş gününden sonra bir biraz gerilmişsindir. Alışveriş hissedeceksin. Bugün alışverişe gitme sırası sende. Neyse ki markete gitmek için koda ihtiyacımız yok. Nasıl benim sesim donuyor ya? İki kişi. Sol ve anneni dinle. Evet, teşekkürler baba. Sen de harikasın. Ben markete gidiyorum. Oldu. Sonra görüşürüz. Telefon olacak böyle unutmayacaksın. Geldim. Hoş geldin Sude. Görüşürüz baba. Görüşürüz Mile. Biz de oyun oynuyoruz ama benim sesimin ve görüntümün donduğunu söylüyorlar. Ee, ne oluyor bilmiyorum. İki tane kara buğday. Ha. Bu arada sesim garip oluyor. Ayarlar. Robotik. Çarpılıyorum. Beş tane elma aldım. Hayır. Bir, iki, üç, dört, beş. Şu an bakamam. Ee, kara buğday. Hah. Bir, iki. Beş tane elma aldık. Bir tane tuvalet kağıdı alacağız. Hmm. Excuse me sir, where is tuvalet kağıdı? Yok mu?
Hanımefendi çekilir misiniz yoldan? Nereye gidiyorsun? Kahretsin. Çok gençsin aman tanrım. Yaşlılara saygı göstermiyorsun. Sizin için mücadele ediyor. Ya what the fuck ya, bir git ya ruh hastası ya. Hello, hoş geldin İmge. Ne haber? Tuvalet kağıdı arıyorum. <laughs> Ah buldum. Bir tane aldım. İmge aşkı gelmiş. İmge geldi evet. Hoş geldin İmge. Ee, iki kutu süt. Ay bir şeyleri yıktım. <gasps> Bir oyunda ilk defa bedenimizi görebiliyoruz. Süt dolaptadır herhalde değil mi? İki tane miydi? İki tane süt. Bir de çikolata alacağız. Çikolata nerede? Hoş buldum. İyi yemek yedik oturuyoruz. Bu mu çikolata? Çikolata. Ha. İki, üç. Ha. Merhaba efendim. Yemek yedik. Afiyet olsun efendim. Poşete ihtiyacınız var mı? Ee, hadi poşet alayım. Evet. Ben deyim. Teşekkür ederim. Alo ben buldum. Ay yok. Ee, şey bilmiyorum ya. F beş at istersen. Bir tane ister misiniz? Ee, hayır teşekkürler. Diğer ürünleri indirimli satın almak ister misiniz? Niye bağırıyorsun? Tamam ödeyelim. Öde. Al, al. Ödedin mi? Çağrı'nın selamı var hepinize. Aleyküm selam. Güle güle. Gidiyor muyuz? Sen de ona selam söyle. Öpücük. Karım işe gitmiş. Ne yapmam gerekiyor şimdi? Bak.
Anladım şu an. Aynen. Ne? Ee, program tehdidi sunucuyu düzelttiler. Ee, ayrıca Q R kodunu üretmek için bir reddetme butonu her zamanki gibi. E-mail e-posta talimatları altmış beş yaş üzerinde olan olsalar bile tüm devlet çalışanlarına bir kod vermem lazım. İşe git, dalga geçmeyi bırak. Seni göremem. Çalış, seni görememem çalışamayacağın anlamına gelmez. Yapacak bir şey var mı? Yok. Ee, canımın içi gelmiş, hoş gelmiş. Coin. Hoş bulduk. Nasıl yani, siz tanışıyor musunuz? Yayını kapatıp tekrar açarsam ama O B S mi çöktü acaba? Ceren, ses var mı şu an? Ses yoksa çünkü yayını kapatıp açacağım ama video da bölünmüş olacak ama. Okey, düzelmiş, okey. Tamam. Ödevimizi, şey ödevimizi diyorum. Çalışmama devam et. Okey. Ondan düzelmiştir. Yeni mesajlar. Q R kod. altmış beş yaşın altında olmalıdır. Sağlanma. İstisna. Yumnu Federasyonu hükümetindeki tüm milletvekillerine Q R kod verilmesi gerekir. Tüm milletvekili. Seni şişman anne. Diplomat. Diplomat milletvekili midir? Öyledir herhalde. Zaten altmış beş yaşın altında. Dur, yeni mesaj geldi. Yumnu Federasyonu. Beşinci nesil bir falcıyım. yüz bir yaşındayım ve bana bir Q R kod vermenizi talep. Bu benim geçici bir hevesim değil ve kadın. Yani fuck you. Güzeldi. F tuşuna gerek yok. Okey. elli bir yaşında. Tamam, altmış beş yaşın altında. altmış beş yaşın altında. altmış beş yaşın altında. Allah kahretsin, ne oldu? Borga. Teşekkürler takibin için. Korktum. <laughs> Korktum. Joel Pep değil mi? altmış beş yaşın altında. altmış beş yaşın altında. altmış beş. İş adamı mı? Sen kadınsın. Sen kadınsın. Var mı? Ya İmge. Çok teşekkür ederim. İmge kademeli bir abone olmuş. Çok teşekkür ederim.
Ee, bu da altmış beş yaşın altında. Bunlar da altmış beş yaşın altında. Korkutup durmayın beni. Seslerden korkuyorum. Love you all. Love you too. Bu öpücük benden sana gelsin. Teşekkürler abone olduğun için. I first lady oldu. Evet. She was already my first lady. altmış beş yaşın altında bunların hepsi. Hepsini veriyorum abi. Önüme gelen <laughs> altmış beş yaşın altında emekli. Reddet. altmış beş yaşın altında. kırk dokuz yaşında öğrenci mi olur? Ağlar mısın bir kere? Full ekran alıp ne olur? Karın para. Aa, bugün yeteri kadar çalıştım. Tamam, bir dakika. Dimitri lütfen faturaları öder misin? Öderim hayatım. Tamam. Tamam yeter de. Ödedik. Markete nasıl gittin? İhtiyacımız olan her şeyi satın aldın mı? Bu arada ihtiyacımız olan her şeyi aldığın için teşekkür ederim. Discord'da nereye fotoğraf atıyoruz? Ne fotoğraf atmak istiyorsun? Çikolata için teşekkür ederim. Önemli değil bebeğim. Senin iş günün nasıldı? Matematikten artı aldım. Sohbete at. Benim zeki kızım, teşekkür ederim baba. Bu arada bugün şişman annenden gelen Q R koduyla karşılaştın mı? An- Evet. Bunu sınıf arkadaşım yaptı. Çok komik. <laughs> Çok komikmiş gerizekalı. Ay karının içine girdi. <laughs> Bugün çok harika bir iş günüydü. Bugün patron bir görüşmek için erken ayrıldı. Yarın bize iyi haberler getireceklerini söyledi. Sonra bir eee Redco bildirir misin? Herkes kazanç olduğuna emin olurlar. Senin günün nasıl geçti? Hiçbir değişiklik olmadı. Sen bir hata bile yapmadın. Aferin, senin için mutluyum. Teşekkürler. Kız mı bu? Şu kız. De erkek gibi gözükmüyor mu, değil mi? Televizyonda ne var? Sakinlerine iyi akşamlar. Akşam şovunu İlk Hayat kanalında yayında. Bugün hamburgerlerin ne kadar zararlı olduğunu öğreneceğim. Oh, fuck you, I'm going to sleep, bye. Tamam. YouTube bu bölüm burada bitti. Açın, mutfağa gitmem gerekiyor. Kaldığımız yerden diğer bölümde devam edeceğiz. Diğer bölüme gelmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi öptüm. Bay bay.